Kestirme yaptım. Otopark var burada. Taç var. Ve polis var. Gelelim. Eyvah beyler. Merhaba abi. altı yüz altmış. üç silindir ya abi. üç silindir ya. üç silindir o yüzden. Bakabiliriz. Of. Abi buradan sağa mı çıkmam gerekiyor? Nerede? Bu yoğun olan yer neresi? Bu meşhur olan mavi durak neresi?
Komple mavi durak ama yani ben buradan aşağı iniş yasak. Burayı bitir sola dön, orada Waffle Town var. Mavi durak orası oluyor. Yani ama burası komple Serdivan Mavi Durak diye geçer.
Ha.
Kafeler Caddesi.
Anladım. Eyvallah abi, sağ ol.
Buradan çıkarayım, sen çıkarsın.
Buradan gidelim.